Denizciğim, neredesin?
Efendim. Buradayım.
<laughs> Bak ne getirdim.
Aa.
<laughs> Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız? Bir tane mi var onun?
Şimdi yarış yapacağız. Buradaki şu halkaları
Ama senden bir tane mi var?
en çok
Tamam.
şu tabağa koy ya da bu tabak senin olsun. Dur ben buradan bir tabak alayım kendime.
Ben kazanacağım.
Bu tabak da benim olsun, tamam mı? Ee, ben de şunu kullanayım.
Ben kazandım. Tamam.
Sen onu kullan. İstersen bunu da verebilirim. Hangisini istersen. Tamam, ben de bunu kullanayım. Şu çubukları. Denizciğim bak şimdi. Bu halkaları tabaklara en çok koyan kazanır.
Ben kazandım.
Hem de dondurma kazanır, tamam mı?
Tamam.
Ödül bu. Başladın mı?
Başladım. Ben kazandım.
Oo, ben birkaç tane koydum bile tabağa. Bakar mısın?
Ben üç tane oldu. Senden bile çok bekler.
Gerçekten mi?
Evet.
Denizciğim bu biraz zor ama değil mi?
Evet. Evet ya.
Biraz dikkat istiyor.
Evet, dikkat dikkat.
Ve çubuğu şöyle çok dikkatli tutarsan.
Ben en çok
Heh, bakar mısın Deniz, bak bak.
ben en çok toldum.
Oo, seninkiler de çokmuş. Bakayım kim kazanacak acaba?
Benimkiler seninki ne dedi ya?
<laughs>
Gerçekten.
Deniz çok eğlenceli aslında.
Hep yaptım.
Kaç tane oldu senin?
Üç. Benim üç oldu.
Deniz sen kaç yaşındasın?
Üç.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Kireşe.
Tireşe mi gidiyorsun? Arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum hepsini.
Hepsini çok seviyorsun. İsimlerini, is, isimlerini sayabilir misin?
Benimkine bak. Anne benimkine bak. Anne benimkine bak, benimkine bak.
Bakayım. Oo, çokmuş.
Ben...
Arkadaşlarının hepsini çok seviyorsun, öyle mi? Öğretmenini seviyor musun?
Benimki çok olsun.
<gasps> Ya ben seni konuşturup resmen seni oyalamaya çalışıyorum. Ama sen yine çok hızlısın Deniz.
Hayır.
Of, yoruldum.
Biraz daha.
Dinleneyim mi birazcık?
Biraz daha.
Hadi başlıyorum.
Başla.
Bakar mısın Denizciğim? Ne haber? Hayır, sakın alma. <laughs> Ama benimkiler de bayağı oldu, bakar mısın?
Burada bek. Bekler seninkinden bekler.
Sayacağız. En son sayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Nasıl sayacağım?
Bakalım. E burada da bayağı bir halka varmış. Değil mi Denizciğim?
Evet, bayağı bir varmış. Varmış, varmış.
Heh, hadi al bakalım. Biraz torpil geçeyim.
Ne? Bana mı dedin?
Ha yok canım. Kendi kendime konuştum Denizciğim.
Oy. Oh. <laughs> Resmen fırladı.
<laughs> Ay.
Sen çok yeteneklisin canım.
Resmen fırladı.
Bu bir yetenek işi. Deniz çok yetenekli.
<laughs> Ama anne biraz daha.
Denizciğim çok fazla var. Bakar mısın? Bunlar ne zaman bitecek? Bakar mısın?
Tamam
Halkalarımıza. Seninkine bakayım. Çok fazlaymış seninki de, evet.
biraz da
Benimkiler çok az.
ben el batırmaktan da çok seviyorum.
<laughs> Bu arada peki şarkı söyleyelim mi?
Hayır, ben sonra.
Bir tane şarkı söyleyelim mi?
Hayır. Aslında ben bunu yapayım.
Hangisiyle? Tamam, onunla yap. Hadi bir tane şarkı söyle.
Hayır anne, sen söyle bana.
Benim sesim güzel değil ki.
Senin sesin çok.
Senin sesin çok güzel.
Benimkine bak anne.
Deniz sen çok profesyonelce oynuyorsun bu işi. Devam et bakalım. Deniz, kazanana ne ödül vardı? Ee, parmaklarımızla almıyoruz. Yakaladım seni. <laughs> Yine mi savaş var?
Hadi yavaş. Ça. Oğlum.
Yine mi? Yine mi? Çubuk savaşı. Hadi bakalım devam ediyoruz Deniz, hadi.
Benim.
Çek bakayım elini.
<laughs>
<laughs> Çek bakayım elini. Ama hile yapıyorsun.
Tamam.
Oynamıyorum. Hile yapıyorsun.
Tamam yapıyorum.
Anneye hile yapılır mı? Cadı seni.
Bana.
Sen cadı mısın?
Benimkilere bak, benimkilere bak.
Deniz ben alamıyorum.
<laughs>
Bana öğretir misin ya?
Bana öyle.
Unuttum birden. Hıh. Öğret bakalım hadi.
İşte.
Oo, bravo. Bravo. Teşekkür ederim.
Ben de kendiminkini yapayım bari.
Bak, bak Deniz ben anladım. Şimdi şöyle halkaları
Bak sen.
şöyle alınca. Deniz bunlar peki ne olabilir?
Ben
Şu suda yüzenler ne olsun?
ee, lastik.
Hayır, mesela bir hayal et bakalım. Suda yüzen ne olabilir bunlar? Biz neyi yakalamaya çalışıyoruz?
Ee, lastik meyve.
Tam bu lastikler gerçek. Ama hayal olarak düşünürsek ne olabilir? Suda ne yüzer mesela?
Meyve, meyve ya.
Hayır, suda ne yüzer?
Balık.
Balık olsun bunlar. Hadi balık yakalayalım da akşam yiyelim.
Nerede?
Hop. Yakaladım ben. Oo, oltama bir sürü balık takıldı benim Deniz.
Benim de takılacak.
Senin balıkların bayağı fazla canım.
<laughs>
Sen gene mi hile yapıyorsun?
Benim de. <laughs> Tekrar
Hı? Hile yapana dondurma yok.
Tamam, bir daha yapmayacağım.
<laughs> Hadi çok az kaldı ben.
Nasıl renk ben?
Deniz, ben bunların hepsini bitireceğim galiba.
Ben de galiba.
Sanırım ben kazanacağım.
Ben. İkimiz kazanalım.
Olur. Aa, arkadaşlık mı kazanacak?
Evet.
Tamam peki. Oy.
<laughs>
<laughs> Bir daha. Bir daha.
Ay.
<laughs>
Belki daha fazla arası.
Denizciğim, rengarenk balıklarımız var. Bakar mısın?
Evet, benim
Yeşil.
pembe. Ben.
Mavi.
Ben üç tuttum, iki tane.
Oo, seninkiler de çok güzelmiş. Çok güzel balıklarmış ya.
Bak ben dört, üç tuttum.
Kaç tane yakaladım bakayım? Aman Allah'ım, ne kadar çok balık varmış burada. Uuu, burada bir balıkçı var, balıkçı.
Ay sen bana.
Arkadaşlar. Bu tam bir balıkçı ama bir hileci balıkçı görüyorum orada.
Ama bir daha yapma.
Ha, seni gidi seni seni.
Hadi az kal balıklarımız.
Evet, az kaldı, balıklarımızı yakalayıp akşam eve gidelim.
Akşam
Hadi bakalım.
evimiz hemen yakın. Bak bura.
Evimiz de burada. Hemen evimize gideceğiz biz. Balıklarımızı yakalayalım akşam olmadan, değil mi?
Evet. Zaten biz evdeyiz değil mi?
Ama burası bizim evimiz olsun, tamam mı? Şu an oyun oynuyoruz ya.
Ama anne şimdi biz evdeyiz.
Evet, evdeyiz.
Bak ama lambamız var.
<laughs> Hadi bakalım.
Ay. Suya da yok su balığı.
Denizciğim, hadi bana bir renk söyle, hangisini alayım?
Mavi, mor, mor, pembe.
Tamam. Hangisini? Maviyi mi alayım, moru mu, pembeyi mi? Hangisi?
Mavi. Ben de mor alayım bari. Mavi, ben de mavi.
Aldım.
Bir suya atayım.
Deniz, bunlar batmışlar, baksana.
Evet. Dur ben onları tekrar attım tekrar.
Onları da kurtaralım oradan, gel. Gel kurtaralım onları. Heh.
Tamam tekrar attım.
Benimki yere düştü, alayım onu bari.
Ben de tekrar suya atayım. Ay.
Ve sona geldik. Bakar mısın Denizciğim?
Hile yapan denizim benim.
Kim kazanacak acaba?
Ben kazanıyorum.
Ben de kazanmak istiyorum. Ve bitti. Bak bak bak, orada yine bir hile yapan birini görüyorum. Bir cadı görüyorum. Ama bakalım kim kazandı.
Şimdi benimkine bakacağım.
Hadi koy bakalım. Tabaklarımızı yan yana getirelim.
Göreceğim.
Tekrar mı?
Evet. Biraz belki.
İyi, ben de alırım ondan o zaman. Aa, olamaz. Arkadaşlık kazandı.
Hadi bir daha anne, bir daha.
Arkadaşlık kazandı mı peki?
Anne hadi bir.
Deniz, arkadaşlık kazandı mı?
Arkadaşlık kazan. Bir daha.
Oley! Bir daha. Tamam peki.
O zaman ben seninkini aldım. Ay.
Biz bir daha oynarken bence siz de bu eğlenceli oyunu oynamalısınız. Deniz yine savaşa başladı galiba. Ben kaçıyorum.
Hayır.